Tabii canım, iki buçuğuncu dünya ülkesiyiz biz. İkinci, ikinci dünya ülkesi diye saydıkları ülkeler bizden çok üstün. Bir dakika. Second World Countries. Bakıyorum. Küba mı? Siktir lan, bunlar ikinci dünya ülkesi mi? O zaman bir dakika dur, yeni ayrıma bakacağım. Yeni ayrıma. Ben yanlış yere mi bakıyorum? Ya dur, bunlar şey diyor artık ya, gelişmekte olan ülkeler falan dur. Ad-, Advanced Countries ve Advanced Countries. Sizin politically correctliğinizi sikeyim. Hani gelişmemiş bok gibi demiyor da işte gelişmekte olan falan filan diyor amına koyayım. Underdevelopment countries. Ya amına koyayım. Ezelden beri underdevelopment. Yok, biz developingiz lan. Tamam dur. İktisat yüz bir. Y S İktisat. Developing countries. Heh, heh şimdi bize geldik. yüz elli ülke, yüz elli iki ülke geliş, gelişen dünya ülkesiymiş. Ya bu ne lan, çocuk oyunu gibi. Afganistan'ı Arnavutluk'la aynı sınıfa koymuşlar. Costa Rica var. El Salvador, Gana, India, Kuveyt, Liberya, Turkey. E tamam, o zaman biz de buradayız işte. Tamam. Developing countries'mişiz biz de yani bu çok. Üçe ayrılmıyor mu lan artık? İkiye mi ayrılıyor? Eskiden birinci, ikinci, üçüncü dünya ülkesi diye ayrılıyordu. Şimdi gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler, bir de bir şey bir şey ülkeler diye böyle bir politically correct bir ismi vardı hani. Bizimle Burkina Faso arasında bir ayrım vardı. Türkiye iki buçuğuncu dünya ülkesi. Dünyanın en çok gelişmiş on beş ülkesi. Neymiş bunlar? E yazmıyorsun ki orospu çocuğu. Madem başlık atmışsın bir de Yahoo'sun sen yani, Yahoo. Clickbait atma böyle ya. E in this article devamı nerede? Ha, story continues. Pardon, özür dilerim. Avusturya bak on beşten bire doğru sıralamışlar gelişmiş ülkeler. Avusturya, Belçika, Almanya, Norveç, Singapur, İsrail, Finlandiya, Hollanda, Japonya, Tayvan. E, ilk beş yok. Amın evladı ilk beşi de koy. Her neyse. Yani bunlarla bile kıyaslanamıyorsak ilk beşle zaten hiç kıyaslanamayız hani. Ha, ha, top beşi de şuraya yazmış. Neymiş? İsveç. Ya bir şey bir şey işte bütün İskandinav ülkeleri, bir de Amerika'yı koymuşlardır. Tamam işte. Biz bunlarla bir miyiz? Az önce saydığım on tane ülkeyle bir miyiz biz ya? Avusturya nere? İsrail nere? Türkiye nere ya? Allah aşkına. Bunlarla bizim aramızda bir basamak olamaz ya. iki üç basamak olmasını talep ediyor. Politik doğruculuğun lüzumu yok yani. Ha, Avusturya birinci dünya ülkesi, biz ikinci. Hani bir atılımla onlarla aynı seviyeye gel. Avusturya'da Sultan Gazi diye bir yer var mı lan? Avusturya'da Gazi Mahallesi diye bir yer var mı? Avusturya'da Erzurum var mı lan? Türkiye nereye bunların yanına gelecek lan? on beş peygamber, yirmi beş Mustafa Kemal Atatürk, on beş tane Talat Paşa olsun yine gerçekleşemez ya. Yani peygamber der ki tamam Allah bana şu şu mucizeleri verdi ama bir yere kadar ha, ha, ne yapayım lan? Sizi Avusturya ile nasıl yarıştırayım?
<laughs> Sonra geçenlerde dünyaya bir daha gelmek, gelecek olsam ve bana sorsalar hayatta Türk olmak istemezdim dediğimde herkes ağzıma sıçtı. E şimdi burada hak vermeyeceksiniz o zaman bana amına koyayım. <laughs> Bir şeyi nasıl söylediğin gerçekten ne kadar etkili ya. Neyse yine de hamdolsun alemlerin Rabbine Küba değiliz. Bu da olabilirdi moruk. Düşünsene Küba'sın. Hani taksici doktordan fazla kazanıyor falan böyle. Ruh hastası bir sistemin var. Çalışanla çalışmayan aynı parayı kazanıyor. Tamam mı? Performansa göre ücret yok falan filan. Sonra diyorsun ki Amerika bize ambargo uyguladı. Amerika ile Küba da hayvan gibi ticaret yapıyor bu arada yani. Hala elli sene önce senin argümanlarını yutturuyorlar. En büyük ticaret ortaklarından birisidir Amerika Küba'nın. Ben Küba'da doğsaydım yedi ceddimi sikerlerdi, yok. Susmazdım da biliyorum kendimi. Vallahi billahi. Kanka bir komünist rejim, bir de dinci rejim. Bu ikisi altında benim yaşamam imkansız. Burada bile nasıl beni hani hala bir hapse mapse atmadılar falan ben şaşırıyorum. Bu kadar dilimin kemiği yokken. <laughs> İşte o yüzden bu kanalın popülerleşmemesi lazım. Tavsiye etmeyin. O like'a basmayın amına koyayım. Efendi uslu sessiz sessiz seyredip dağılın amına koyayım. Ben içimi boşaltayım, huzurla uyuyayım. Siz de aynı şekilde.